Şimdi gelelim artık son işlemimize. Upload image kısmını şöyle aşağı indireceğim. Şurada da artık gelip e, dediğim gibi ilan yüklemesini yapmaya başlayalım. Geleyim buraya. Şurada yeni bir fonksiyon oluşturacağım. Diyeceğim ki buna da upload product details, yani aslında diğer detayları da göndermek istiyorum. Süslü parantezlerimi de açtım ve geldim. Şimdi öncelikle ben burada nasıl parametreler isteyeceğim? Bir title isteyeceğim. Bir description isteyeceğim. Bir ee, <clears throat> bir yazıyorum. E, bir price isteyeceğim. Şöyle bu double olacak. String olmayacak. E, bir aslında image name isteyeceğim. Şöyle string olarak bunu isteyeyim. Başka bir de completion yeterli olacaktır diye düşünüyorum. At escaping şöyle void diyelim. Şimdi geleyim buraya. Escaping içerisinde de bir boolean, yani true ya da false, işlem oldu ya da olmadı şeklinde bir sonuç döndürelim. Geleyim buraya. Let U R L eşittir U R L ya da direkt request içerisinde de yazabiliriz. Her seferinde farklı yazıyoruz. Benim de kafam karıştı. Req diyeyim şöyle. Şurada olduğu gibi U R L request string diyeyim şöyle. Tamam mı? Geleyim buraya artık direkt olarak adresimi yazayım. Ee, neydi? Şöyle olması gerekiyordu. Sanırım şu. Sonrasında da req nokta neydi? H T T P method diyelim. Post işlemini belirtelim şurada. Sonrasında da post stringimizi yazalım şöyle. Ee, neydi? Başlığı post ettirecektik. Şöyle eşittir diyeyim. Şu bir. Ondan sonra başka ne vardı? Ee, title diyeyim şuraya. Ondan sonra başka ne vardı? Şurada description vardı. Onu da ya da resmi diyeyim şimdi hemen aklımdayken şunu yazayım mı? Resmi alayım. Şöyle. Ee, image name diyeyim şöyle. Sonrasında şimdi description yazayım. Sonra unutacağım diye korkuyorum. Şöyle. İçerik, buraya description'ı vereyim. Başka ne vardı? Price mi vardı? Price eşittir. Hatta şöyle price ne yazdım ben? Description <clears throat> fiyat eşittir. Geldim buraya, price'ı da verdim.
Başka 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 bir de şey vermek istiyorum. Kullanıcı I D. Kullanıcı I D'yi de e, aslında almak istiyorum. Şöyle, tamam mı? Eşittir deyip bunu niye almak istiyorum? Onu şöyle söyleyeyim size. User defaults nokta standard nokta string olarak alacağım. E, çünkü giriş yaptırırken bu şekilde almıştım. Çok güzel. Şimdi kullanıcı I D'yi niye aldım? Ondan biraz bahsedeyim. Kullanıcı I D almamın sebebi şu. E, olur da hani kullanıcılara e, profil sayfalarında kendi fotoğraflarını, kendi bilgilerini vesaire göstermek istersek bu I D bize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Tamam. Sebebi bu. Şimdi geldim request nokta H T T P body'ye, süper. Bu toString nokta data, burada da U T F sekiz kullanacağız. Çok güzel. Artık U R L session'da shared nokta data task e, diyerek şöyle gelip e, neredeydi? Request şu data response error diyebilirim. <clears throat> Şimdi if let error eşittir error'sa ya da error, yani hata varsa, şu aşağıda da hata yoksa diye başlamıştık. Benim de artık kafam yavaş yavaş gitmeye başladı açlıktan. E, bu dersi bitireyim hemen, zaten yemek yemeye gideceğim. Şimdi geleceğim buraya. Mesela burada hata varsa işte hata gösterebilirsiniz. Hata işte ne bileyim şöyle, pardon. Error nokta localize description falan deyin. Else durumunda zaten veri geliyordur. Ee, o zaman ne yapacaksınız? Do try catch içerisinde şöyle her zamanki gibi burada da yine print ettirebiliriz. Hatta şöyle direkt şöyle kopyalayayım. Şu U R L yazmak istemiyorum. Do kısmında da klasik her zaman yaptığımız işlemi yapacağız yine. Geleceğiz, ne diyeceğiz? Let JSON eşittir try JSON serialization nokta JSON object. Datayı soruyor bize. Datamız zaten geliyor. En son aşağı inip e, completion true diyeceğim şöyle. Bu kadar. Çok güzel. Ee, bakayım şöyle bir burada eksik gedik bir şey varmış. Şurada herhalde resume'ı vermedik yine. Şöyle resume diyelim. Şurayı da yazalım. Onun haricinde şu an için aklıma gelen başka bir şey yok. Ee, şöyle bir daha aşağı ineyim bir bakayım burada eksik gedik bir şey var mı?
Şu anlık yok gibi görünüyor. Varsa zaten e, birazdan dediğim gibi ürün yükleme view controller'ımızda kodlamaya başlayacağız. E, varsa dediğim gibi hatayı e, geri dönüp bakar, inceler, sonra çözeriz. Burada duruyoruz. Bir sonraki derste ürün yükle view controller'ımızda kodlamaya başlayacağız.